Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Görevde Yükselme ve Ünvan Değişikliği sınavlarına yönelik Bağımsız Diyanet Sen olarak mevzuat alanında akademi çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bağımsız Diyanet Sen Genel Merkezimize Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2024 yılı kurum içi murakip alımı ile ilgili yapmış olduğu ilana istinaden mevzuat alanındaki hangi konulara nasıl çalışılacağına ilişkin gelen soruları cevaplandırma adına sizlerle birlikteyiz. Öncelikli olarak mevzuat alanındaki yapacağımız çalışmalarda çalışmış olduğumuz dokümanın, kaynağın güncel olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Güncellik ile ilgili kontrollerimizi ise mevzuat.gov.tr adresinden mevzuatların güncel olduğuna, elimizdeki kaynakların son baskı olduğuna veyahut güncellemelere ilişkin sizlerdeki dokümanlarda, kitaplarda sizlere bilgi sunulmasına dikkat etmenizde sınavlardaki elde edeceğiniz başarıya katkı sunacaktır. Öncelikli olarak mevzuat alanındaki çalışmaya başlarken bildiğimizden bilmediğimize doğru gidersek daha fazla başarı elde edebiliriz. Mevzuatı iki kategoriye ayırmak gerekiyor. Birinci kategori Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili bir mevzuatımız var. Bu alandaki mevzuatlar, diğer alanda mali mevzuat ve diğer mevzuat şeklinde iki kategori olmaktadır. Mali mevzuatımız diğer mevzuatın içerisinde tek kategoride ele alıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili mevzuatımızı diğer kategoride ele alıyoruz. Öncelikli olarak sınav ilanında bizlere sunulan, bizlerin çalışması için bizlere verilen sınav konularının ya bir çıktısını alacağız veyahut da bir not defterine hangi konuların olduğunu not alacağız. Sonrasında Diyanet İşleri Başkanlığı mevzuatımızda en fazla karşımıza çıkan, örnek vermek gerekirse Diyanet İşleri Başkanlığı Görev ve Çalışma Yönetmeliğinden çalışmaya başlayacağız. Sonrasında yine çalışma hayatımıza ilişkin olan konuları, sonrasında ise zora doğru giderek hem mevzuata kendimizi alıştırmış olacağız hem de çalışmış olduğumuz mevzuatı kavramış olacağız. Eğer ki ilk başta çalışmaya hiç anlamadığımız ve en zor konudan, bize en zor gelen konudan başlarsak mevzuat bizim için sıkıcı hale gelir, anlamamış oluruz, sadece çalışmış oluruz. Bizler mevzuatı kalıcı, anlaşılabilir bir şekilde olması açısından Bağımsız Diyanet Sen Akademi web sitemizde, sosyal medya hesaplarımızda, YouTube sayfamızda ve sizlere doküman olarak nasıl çalışılması ile ilgili süreci sunduk ve sunmaya devam edeceğiz. Bağımsız Diyanet Sen'in sosyal medya hesaplarını, YouTube sayfamızı, Bağımsız Diyanet Sen Akademi sayfamızı, web sitemizi takip etmenizi öneriyoruz. Özellikle ve özellikle Bağımsız Diyanet Sen Akademi web sitemizde 1000'in üzerinde görevde yükselme ile ilgili hazırlanan sorulara sınırsız bir şekilde istifade etmenizi, faydalanmanızı öneriyor. Gireceğiniz sınavda sizlere başarı dileklerimi iletiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.